Ekonomisi daralıyor. Şu güzel memleket, şu cennet vatan, dünyanın en kıymetli kenti bana göre İstanbul, şu anda dünyanın en ucuz kenti, en ucuz hizmetlerinin elde edildiği bir şehir haline dönüştü. Acısını söyleyeyim mi? Bu ucuz şehir olmak, hizmetlere ucuz erişmek sizin için değil, yurt dışından gelen turistler için. Bir başka ülkenin bir 100 lirasıyla, adına euro deyin, sterlin deyin, dolar deyin, 100 lirasıyla hayatında görmediği kadar ucuz hizmet ve malı gelip bu ülkeden satın alıp gidebilecek durumda. Ama acı olan ne? Sizin için çok pahalı. Hepimiz için çok pahalı. Ne kadar ters bir durum değil mi? Aynı şekilde şehrimizin de bütçesine büyük bir risk ve büyük bir yük veriyor, vuruyor bu son süreçte yaşadığımız ekonomik süreç. Ve bir iki hafta önce yaptığımız hesaplamalarla bize olan yükü 15 milyar lirayı aşan bir yük 2022 bütçesi içerisinde. Dünden bugüne bunun üstüne ne yazık ki belki 1 milyar daha ekleyin. Ve bunu insanlar bir akılmış gibi, bir ekonomi modeliymiş gibi ve hatta yeni bir ekonomi modeliymiş gibi anlatmaya çalışıyorlar. Birilerini ikna etmeye çalışıyorlar. O ikna etmeye çalıştıkları bu kıtada mı yaşıyor, bu ülkede mi yaşıyor onu bilmiyor. Çünkü bu insanlar buna ikna olmaz. Hayatın gerçekleri var. Ama ikna olanları da görüyorum sağda solda konuşanlar. Hangi niyetle, hangi çıkarla bu konuşmaları yapıyorlar onu bilemem.